Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle harika bir şeyler konuşacağız. Yeni aldığım makyaj ürünlerinden bahsedeceğim. Ben bu makyaj ürünlerinin YouTube'da çok az videolarının olduğunu, daha doğrusu çok az diyemem ama Türklerin çok az övdüğü ürünler olduğunu fark ettim ve bunlar için ben video çekmek istedim. Çünkü yurt dışında gerçekten popüler olan ürünler, Türkiye'de henüz keşfedilmediğini düşündüğüm ürünler. Öncelikle Vichy fondötenden başlayalım. Bu fondöten meşhur, şu TikTok'ta gördüğümüz dövmeleri bile kapatan fondöten. Dövmeleri kapatır mı bilmem çünkü dövme yok ama şurada böyle alerji testinden kalma yazı. Bunun üstüne fondöteni sürüyorum. Bakalım. Gerçekten yok edecek mi? Şöyle kapattı diyemem. Bu şekilde hani gözüküyor alttan. Dövmeyi kapatır mı? Pek sanmıyorum ben dövmeyi kapatacağını. Ama güzel kapatıyor mu derseniz gerçekten güzel kapatıyor. Sizinle birlikte bakalım, deneyelim. Siz de görün istiyorum. Biraz köpük yapısı var. Yani elinize sıktıktan sonra hemen sürmeniz gerekiyor ya da yüzünüze sıktıktan sonra. Yoksa biraz sürmesi zor oluyor. Bu arada yorumlarda böyle göstereyim. Bu sürmediğim yer, bu sürdüğüm yer. Bence renkleri çok uyumlu. Yani en azından benim için bu 15 numara çok etkili oldu. Ama şöyle bir şey de var. Okuduğuma göre ilk yüzünüzü sürdüğünüzde farklı renk olsa da daha sonra kendi renk tonunuzu elde edebiliyormuş. Bu bana çok ilginç gelmişti ama zaten bana ilk sürdüğümde kendi yüz tonumu elde ettiği için benim için bir problem olmadı açıkçası. Renginin uyumunu çok sevdim. En azından benim yüzüme ben cuk diye oturduğunu düşünüyorum. Bu arada ben fondöteni elimle sürmeyi daha çok tercih ediyorum. Neden derseniz çünkü fırçalarda çok fazla şey oluyor. Fırça olsun, sünger olsun. Yani sürekli her kullandıktan sonra temizlemek gerekiyor ya da temiz bir ortamda bulundurmak gerekiyor falan. Hani ister istemez toz oluyor yani çantanın içine şeyin içine de koysan toz oluyor ve o da yüzde sivilce yapıyor. Ben sünger ve fırça kullandığım zamanlarda çok fazla sivilcelerim olmuştu. O yüzden bir tane <laughs> influencer'da görmüştüm böyle elde sürmeyi. O önermişti. O günden beri ben bu şekilde sürüyorum ve gerçekten etkili de olduğunu düşünüyorum. Çünkü elim temiz oluyor. Elimi temizledikten sonra makyaj yapıyorum. Bu yüzden elimden yüzüme toz geçmesi ya da bakteri geçmesi mümkün olmuyor. O yüzden ben de size bunu tavsiye edeceğim. Ve bence daha güzel yaydırılıyor. Ben süngerle falan çok yapamıyorum yani.
Buralarında birazcık kızarıklıklar falan var. Onları çok güzel kapattı bence ve yüzde böyle hoş duruyor. Böyle profesyonel bir fondöten gibi duruyor açıkçası. Ben kapatıcılığını çok sevdim. Kapatıcılığı bayağı yüksek. Dövmeleri kapatmıyor bence ama kesinlikle yüzünüzdeki lekeleri kapattığını düşünüyorum. Okuduğum bazı yorumlarda göre internet sitelerinden de araştırdım ben satın almadan önce. Orada şey diyorlardı, her cildiniz kuruysa pul pul dökülmeler oluyor falan deniyordu. Ama ben böyle olduğunu düşünmüyorum çünkü benim kuru bir cildim var açıkçası. Yani şöyle ben bayağıdır kullanıyorum bunu, şöyle <laughs> şurası falan bitti zaten. Kullanıyorum ve hiçbir zaman öyle pul pul dökülme görmedim. Daha önce size bunun muadili diye önereceğim bir marka var. Onda mesela onu kullandığım zaman yüzümde gerçekten pul pul dökülme yapmıştı. Yani böyle fondöten gözüküyordu. O benim hiç hoşuma gitmiyordu. Ama bunda hiç öyle bir sıkıntı yaşamadım. Çabuk uçuyor demişler. Hiç uçmuyor. Yani ben yıkayana kadar yüzümde böyle kalıp gibi kalıyor. Çok güzel. Ama şöyle bir şey var. Ağır mı? Ağır bir fondöten gerçekten. Hani yüzümde hissediyorum fondöten olduğunu. Çok hafif bir fondöten diyemem. Ama yüzüme zarar veriyor mu, sivilce yapıyor mu diye sorarsanız yapmıyor. Zaten dermakozmetik olduğu için biliyorsunuz. Önceden eczanelerde satılıyordu. Hani yeni yeni böyle sosyal platformlarda satılmaya başladı. O yüzden hani içim rahat açıkçası. Sonuçta dermatolojik olarak kanıtlanmış bir ürün. Yüzüme zarar vermedi de vereceğini de düşünmüyorum. O yüzden zaten size bu şekilde öneriyorum. Ama tabii ki çok kuru cildiniz varsa yine altına baz uygulayarak, nemlendirici uygulayarak yapabilirsiniz. Ben şu an unuttum. Bu arada baz demişken ben normalde fondötenin altına güneş kremi sürüyorum. Güneş kremi olarak da bunu kullanıyorum. Bu da böyle renk veriyor biraz. Fondötenin bittiği zamanlarda bunu kullanmıştım. Yüzünüzün renk tonuna göre tonunu değiştiriyor. Güzel. Ben beğeniyorum bunu da. Bunu da öneririm. Ayrıca baz olarak da kullanılabiliyor. Kremi hem de baz olarak kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi muadil olarak bunu alabilirsiniz. Dediğim gibi birazcık pul pul dökülme yapıyor eğer cildiniz kuruysa, ama cildiniz kuru değilse onu mutlaka alın. Güzel bir şey. Onun da kapatıcılığı çok yüksek. Onu da kullanmıştım. İkinci olarak bence abartılması gereken bir ürün olan L'Oreal'in teleskopik maskarasından bahsetmek istiyorum. Yani hem bir kere fiyatı aşırı uygun. Bu keşfedilirse mükemmel bir şekilde fiyatın artacağını düşünüyorum. O yüzden bence şimdi stoklayın çünkü inanılmaz güzel. Birazdan size göstereceğim ne kadar etkili olduğunu, kirpiklerinizi ne kadar kıvırdığını göreceksiniz. Özelliği uzun yapması. Çok fazla volüm veriyor mu? Hayır, çok fazla volüm vermiyor. Eğer volümlü durmasını istiyorsanız ben L'Oreal'in Air Volümünü kullanıyorum. Bunun kokusunu sevmediğimi söylemiştim. Onun dışında evet gerçekten volümlü duruyor ama bu kadar uzun durmuyordu. Ben daha çok uzun durmasını tercih ediyorum. En azından kendi kirpiklerimde. Eğer siz de uzun durmasını tercih ediyorsanız mutlaka bu teleskopik maskarayı denemeniz gerekiyor. Bakın gerçekten hani çok etkili yani. Ve 69 gibi bir fiyata aldım ben.
Bu fiyata bulabileceğiniz hem markalı olup hem de bu kadar kaliteli durup hem de kirpiklerinizi bu kadar güzel yapan başka maskara yoktur diye düşünüyorum. Size diğer öveceğim ürün de bu eyeliner. Tam olarak nasıl okunduğunu bilmiyorum. LYKD. Bu yeni çıkan markalardan ve yine uygun fiyatlı bir marka ama ben bu eyeliner'ın dokusunu çok sevdim açıkçası ve sürerken gerçekten hani güzel sürmenizi sağlıyor ucu. Ucunu şu şekilde göstereyim size. Şöyle bir ucu var. Rengini göstereyim hemen. Bu şekilde yoğun bir şekilde siyah rengi var. Waterproof diyemem. Suda çıkıyor mu? Çıkıyor. Ama şöyle çıkıyor yani hani kenarından çıkıyor, ucundan çıkıyor ama kesinlikle eyeliner tam olarak suda çıkmıyor. Hani mesela yağmur yağdığında akmıyor, bulaşmıyor. Sadece o kısmı mesela elimle sildim, buraya yağmur damlası değdi, sildim, o zaman çıkıyor. Onun dışında böyle normal bir yağmur damlasının değmesiyle akma gibi bir durumu olmuyor. Bunu da çok sevdim bence. Gerçekten bu da inanılmaz sevdiğim ürünlerden biri. Evet, sürdüm geldim bu şekilde inanılmaz güzel duruyor bence. İşte güzellik katıyor. Herkesin makyaj çantasında olması gereken bir ürün. Hem uygun fiyatlı, hem kaliteli, hem belirgin, hem suda böyle aşırı çıkmıyor. Güzel yani, 10-10 bir ürün. Bunu kesinlikle almanızı öneririm. Yine aldığım başka bir üründe bu zaten herkesin övdüğü parlatıcı. Şöyle Avon'un parlatıcısı. Bunun simli olanı da var. Aslında onu mu alsam bunu mu alsam arasında çok kararsız kaldım. Sonra çok abartı olmasın diye bunu aldım. Ama şimdi simli olanı da almayı düşünüyorum. Gerçekten çok güzel. Bunun da dokusunu çok beğendim. Şöyle göstereyim. Zaten bakar mısınız? Yarısından çoğunu kullanmışım. İnanılmaz güzel parlatıyor. Çok hoşuma gidiyor. Hatta ben bazen normal mat bir ruj sürüp üzerine bu parlatıcıyı sürüyorum. Böylece renkli bir parlatıcı elde etmiş oluyorum. Bunu da çok seviyorum. Ama parlatıcının üstüne değil, altına sürüyorsunuz ruju. Ruju sürdükten sonra üstüne bunu sürdüğünüzde çok güzel duruyor. Öbür türlü zaten eğer bunun üstüne ruj sürerseniz gözükmüyor, sürülmüyor zaten. Bu ürünü de çok beğendim. Ben simli olanı da alacağım ama simli olanın daha güzel, daha belirgin olacağını düşünüyorum. Bu daha doğal bir hava veriyorken simli olan böyle daha parıltılı bir hava veriyor. Ben daha parıltılı durmasını istediğim için simliyi de alacağım. Hazır ürün önerirken bir de bana çok sorulan bir soru vardır. Ruj olarak hangisini önerirsin? En çok sevdiğin ruj hangisi diye soranlar olmuştu. Şunu göstereyim, zaten bitmek üzere. Şu şekilde markası Maybelline'in 986 numaralı ruju. Bunun da rengini göstermek istiyorum. Bu şekilde bir rengi var. O kadar güzel duruyor ki yani dudakta bayılıyorum.
Hani dudakta böyle çok ruj varmış havası olmuyor ama yokmuş havası da olmuyor yani. Tam böyle ideal olması gerektiği gibi bir ruj. Bence bu da mutlaka çantanızda bulunması gereken rujlardan birisi diyorum. Ve evet, şimdi videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda yeni ürünlerle, yeni içeriklerle görüşmek üzere. Çekmemi istediğiniz videolar varsa, denememi istediğiniz ürünler varsa seve seve denerim. Bana Instagram DM'den ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.